Hoş geldiniz dostlar. Habere 4 tane önemli gelişmeyi dahil ediyorum. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı forum olduğunu sizlere aktarmıştık. An itibariyle Doğu Akdeniz'de gaz forumu resmi olarak kuruldu. Forumda yer alan ülkeler Mısır, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, İtalya, Filistin ve Ürdün an itibariyle imzayı attı. Bir diğer haberimizde Macron'un partisinde 2 numaralı isim olan Pierre Person'dan sonra partinin sözcüsü de istifa etti. Bir diğer gelişme, Oruç Reis Antalya Limanı'ndan ayrıldı. Bakımı tamamlanan geminin bu kez daha uzağa demir attığı kaydedildi. Son bir haber, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile bugün saat 8'de bir görüşme gerçekleştirecek. Hoş geldiniz dostlar. Ülkemizden ve dünyadan son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Volkan Bozkır Başkanlığındaki Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul toplantısı an itibariyle başladı. Birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da konuşma yapması bekleniyor. Bugün Türkiye saatiyle 2'de başlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel arasındaki üçlü video konferans görüşmesi de sona erdi. Üçlü zirvede Doğu Akdeniz'deki gelişmeler değerlendirildi. Türkiye ve Yunanistan'ın istişafi görüşmelere başlamaya hazır olduğu da ifade edildi. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını iki cümleyle özetleyelim. Diyalog kanallarının canlandırılması noktasındaki mutabakatın nasıl ilerleyeceği konusunda Yunanistan'ın adımlarının önemli olacağı belirtildi. Kıbrıs Türkleri dahil tüm tarafların katılımıyla düzenlenecek bölgesel bir konferanstan yapıcı kararlar çıkacağına inandığını söyledi. Yunan medyasına gidelim. Yunan medyası son günlerde tekrar bir karikatür paylaşmaya başladı. Sürekli bunu paylaşıyorlar. Yunan medyası özellikle Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'ye karşı somut adım atamaması nedeniyle öfkeli. Mısır'a gidelim. Mısır'da gösteriler 3. gününde artarak devam ediyor. Mısır yeniden ayaklanıyor ve ayaklanmasıyla bölgedeki tüm zorbalıklar sarsılacak paylaşımı yapılmış. Mısır medyaları susturuluyor fakat tek tük de olsa muhalif medya var. Bir kedinin ölümünden muzdarip olan medeni dünya, Sisi tarafından öldürülen 7.000 insana ve işkence gören 40.000 insana karşı suspus. Bu rakamlar sadece bilinmeyenler şeklinde muhalif bir medyada bu haber yapılmış. Muhalif dediğimiz aslında vatansever diyebiliriz çünkü Sisi vatan haini olduğu için. Çok ilginç bir gelişmeyi sizlere aktaracağız. 2020 Uluslararası Siyasi Cesaret Ödülü verildi. Sizce kime verildi? Bence hiç kimsenin tahmin etmeyeceği bir kişiye verildi. Gerçekten büyük rezillik, saçmalık, artık aklınıza ne geliyorsa. 2020 Uluslararası Siyasi Cesaret Ödülü Libya Silahlı Kuvvetler Komutanı Halife Hafter'e verildi şeklinde bir haber paylaşılmış. Tabi onlar darbeci diyemiyor arkadaşlar. Çok ilginç bir gelişme gerçekten. Adamlar Hafter'e siyasi cesaret ödülü veriyor. Neyin kafasındalar? Biz de çözemedik. Başka bir habere geçelim. Amerika Birleşik Devletleri balistik füze izleme uçağı RC-135'in an itibariyle Sarı Deniz üzerinde uçuşta olduğuna dair bir radar görüntüsü paylaşılmış. Muhtemelen Kuzey Kore'yi izliyor değerlendirmesini yapabiliriz. Çin'e gidelim. Çin, Hindistan tartışmalı Ladakh bölgesinde hava saldırı sirenleri çalıştı. Hindistan'a ait Rafale jetlerinin bölgede uçuş yaptığı aktarılmış. Hindistan, Çin ne zaman birbirini yiyecek? Gerçekten biz de merakla bekliyoruz. Artık giderek bir savaşa doğru gidiyor. Tabii büyük bir savaş olmaz bölge dağılık olacağı için ama ufak çatışmaların olacağını söyleyebiliriz. Hafter'den bahsedelim. Hafter'in terörist milislerinin saldırılarına yanıt vererek kahramanca savaşan resmi Libya ordusu Öfke Volkanı Operasyon Birimi ve halktan oluşan kişilerin tedavisi Tunus ve Türkiye'de yapılıyordu. Tunus'ta konutlarından çıkarılmak zorunda kalmışlar. Bunun üzerine bir çağrıda bulunmuşlar. Geçen haftalarda İstanbul'da bir otel ordu mensuplarının masraflarının ödenmemesi üzerine askerlerin oteli boşaltmasını istemişti. O belgeyi de sizlerle paylaşmıştık. Hafter yüzünden, petrol blokajı yüzünden ne yazık ki Libya zor durumda. Tabii ki de son günlerde petrol üretimi tekrardan açıldı bazı bölgelerde. Özellikle en büyük petrol sahası Şerara bölgesinde açıldığını söyleyebiliriz. Rusya'ya gidelim. Bir Su-30 tipi savaş uçağının Tver bölgesinde düştüğü aktarılıyor. Bununla ilgili bir son dakika gelişmesi var ama henüz bir görüntüye ulaşamadık. O yüzden bir iddia olarak kalsın. Büyük ihtimalle gerçekten de uçak düştü. Çünkü Rus basınında yazıyor ama görsel paylaşılmamış. Pakistan'dan bir haber aktaralım.
The Jammu and Kashmir and Palestine disputes are the organization's most glaring and long-standing disputes.
Pakistan'dan mesaj geldi. Cammu, Keşmir ve Filistin'deki insanların hala onlara verilen taahhütün yerine getirilmesini bekledikleri anlatılmış. Bilindiği gibi Pakistan İsrail'e en sert karşı çıkan ülkedir.
The people of occupied Jammu and Kashmir still await fulfillment of the commitment made to them by the United Nations to grant them their right to self-determination.
Benzer şekilde Cammu ve Keşmir ise ne yazık ki Hindistan'ın işgali altındadır. Zaten Hindistan bölgede Ladakh, Cammu, Keşmir olmak üzere bölgeyi kaşındırmaya devam ediyor. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın şu cümlesini sizlere hatırlatalım. İsrail ile uluslararası normalleşme anlamsız, İsrail'i asla tanımayacağız açıklamasında bulunmuştu. Kısa süre önce Lübnan'ın güneyindeki Kana bölgesinde bir patlama olduğu aktarılıyor. İlk raporlar benzin istasyonunda bir patlama olduğu yönünde. Bununla ilgili de yerel kaynaklar tarafından, Lübnan basını tarafından video paylaşılmış. Onu da ekrana koydum. Başka bir gelişmeyi sizlere aktaralım. 15 dakika boyunca Mali'deki darbeyi sizlere analiz etmiştik. Özel bir haber yapmıştık. Bugün yeni gelişmeler yaşandı. CNSP yani Halkın Kurtuluşu Ulusal Ordusu lideri Albay Assimi Goita, Başkan Yardımcısı Mali Geçiş Konseyi'ne Başkan Yardımcısı olarak atandı. Bir başka habere geçelim. Ukrayna'nın büyük bir tatbikata başladığı açıklanmış. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri BM-30, Toçka taktik füze ve Neptun kıyı füze sistemini test ettiği aktarılmış. Bununla ilgili de tatbikat görüntüleri yayınlanmış.
Ukrayna demişken Belarus'a gidelim. Belarus'un Brest askeri eğitim sahasında gerçekleşen Belarus'un Rus-Slav kardeşi 2020 tatbikatına ilişkin görüntüler servis edilmiş. Bu tatbikatı Rusya'da düzenlenen Kafkas 2020 tatbikatı ile karıştırmayalım arkadaşlar. Orada Rusya 80 bin askerle katılırken burada 1000 civarında, 1000'den de az sayıda asker yolluyor. Rusya iki yerde aynı anda tatbikatta, görüntülerde Polonya ve Kazakistan olmak üzere çeşitli ülkelerden askerlerin de olduğu aktarılmış. Belarus Savunma Bakanlığı tarafından akredite edilerek seyirci olmaları için bölgeye geldiği de aktarılmış bu askerlerin. Bu ülkedeki askerlerin neredeyse ilk kez beraber görüldüğü de vurgulanmış. Örneğin bir Kazak askerle Polonya askeri, bir Polonyalı askerle bir Suriyeli askerin burada beraber görüntülendiği de nadir bir an. Fotoğrafa detaylı baktığımızda bir Türk üniformasına benzeyen bir asker görüyorum. Yanılıyor muyum bilmiyorum ama siz de bakarsınız. Biz de bir gözlemci yollamış olabiliriz. Başka bir habere geçelim. Benzer şekilde Rusya'da gerçekleşen Kafkas 2020 tatbikatında S-400 ile ilgili de görüntüler yayınlanmış. Bu tatbikata ilişkin aslında sık sık görüntü geliyor arkadaşlar. Her gün yeni yeni görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Mısır'a geri dönüyoruz. Mısır'da bilindiği gibi gösteriler olduğunu sizlere aktardık. Mısır'daki gösterilerin mimarı Muhammed Ali ile bir röportaj yapılmış. Sisi'nin sonu an meselesi şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Sosyal medyada geçen sene Eylül ayının başından beri paylaştığı videolu mesajlar ile hızlı bir şekilde Mısır halkını etkileyen Mısırlı iş insanı Muhammed Ali, Abdülfettah Es-Sisi'yi devirmek için halkı gösteri düzenlemeye çağırıyor şeklinde servis edilen haberde, bize ilham veren devrimin gerçek öğretmeni ve gerçek lideri olan Mısır halkına minnettarlığımı sunuyor. Onları en kalbi saygı ve duygularımla selamlıyorum. 20 Eylül gösterileri belirli elitlerin veya siyasi güçlerin protestoları değil, halkın kalbinden çıkan gerçek halk protestolarıdır. Bu hareket Mısır sokaklarında görkemli ve ayırt edici bir başlangıç olup devamını etki edecektir. Yakında Mısır'da ne olacağını tüm dünya görecek. Zaferin yakınlığını ve Sisi rejiminin sonunu hissediyorum. Bu bir vakit meselesi haline geldi. Halkın büyük yürüyüşünü tamamlayacağız. Protestolara katılanların çoğu 20'li yaşlarında gençler. Mısır'ın geleceği yeni nesillerle umut verici. Şimdi olan şey daha geniş bir hareketin mukaddimesi ve ülke çapında yayılacak tam teşekküllü bir devrimin başlangıcıdır. Herkes gelecek olanı beklemelidir. Mısır modern tarihi boyunca en kötü ve en çirkin koşullarını yaşıyor. Yabancı işgali bile bizlere Sisi'nin yaptığını yapmadı. Polis güçleri geri adım atmaya başladı. Artık Sisi eskisi kadar güçlü şekilde desteklemiyorlar. Bakın bu cümle çok önemli. Zaten 2 gündür sizlere yayınlıyoruz. Polis arabasının devrildiğini, polisin geri çekildiğini aktarıyoruz. Ordu içinde Sisi'nin uygulamalarından dolayı artan bir huzursuzluk ve kabullenme var. Bu yüzden ordu gösterileri bastırmaya katılmadı değerlendirmesini yapmış. Muhalif yapılardan uzakta Bağımsız olarak çalışıyorum çünkü ben kimsesizlerle Mısır halkının umumuyla birlikteyim ve onlarla kalacağım. Sisi Mısır'ı ve Mısırları yakmaya karar verdi ve geri adım atmayacak. Onun tahtını her gün sallamalı ve devirmeliyiz. Sisi rejimi son gösterileri büyük bir korku ve endişeyle karşıladı. Çok yakında rejimin ölüm belgesini tüm dünyaya açıklayacağız. Sisi medyası bulanık sularda balık tutmaya çalıştı. 100 milyon Mısırlı gösteri yapsaydı Samsung Medya, yani Mısırların Sisi yanlısı medya birimlerine taktığı isim, Sisi'ye karşı tek bir göstericinin olmadığını iddia ederdi. Mısırlı sanatçı Muhammed Ali, Mısır'ın pazar günü tanık olduğu protesto hareketi ülkemizin tarihinde ender bir şey olup Mısır sokaklarında ciddi ve farklı bir başlangıçtır. Bu hareketlenmenin bir sonucu olacak ve tüm dünya Allah'ın yardımı ve özgür Mısırların mücadelesi sayesinde yakında Mısır'da neler olacağını görecek açıklamasını yaptı. Tekrar ediyorum, Muhammed Ali'nin Arabi 21 ile gerçekleştirdiği röportajın tamamını o siteden okuyabilirsiniz. Çok uzun bir röportaj arkadaşlar. Linkini isterseniz sizle paylaşırım. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.